Herkese merhaba. Bugün sizi zamanda yolculuğa çıkarıyorum. Ben Seçil. Zaman kapsülüne hoş geldiniz. İnsanlığın şu soruya kesin bir cevap vermesi mümkün değil. Bin yıl sonra dünya nasıl bir yer olacak? Ama yine de bilim insanları ve gelecek bilimciler bazı varsayımlarda bulunuyorlar. Gelin dünyayı gelecekte neler bekliyor beraber bakalım. Not: bu videonun içinde gizli bir mesaj var. Bakalım kimler çözebilecek? Zaman yolculuğu için ateşleme başlasın. üç, iki, bir. Odaklanılan amaçlardan ilki insan ömrünün uzatılması. Bunun için insan kanını temizleyen ve hastalıklardan arındıran nano robotlar tasarlanacak. Bunu bir nevi vücudumuz için kullanılan su arıtma tesislerine benzetebiliriz. Bu sayede hücrelerin yaşlanması yavaşlayacak, kanser ve diğer hastalıklara çare bulunmuş olacak. İnsan ömrünün uzaması bizi bir sonraki aşamaya taşıyor. Ölümsüzlük. Bu biyoteknoloji, nanoteknoloji veya insan vücuduna entegre edilen robotlar sayesinde mi olacak bilinmez. Ama pek bir önemi de yok. Bundan bin sekiz yüz yıl önce insan ömrü yaklaşık otuz yedi yıldı. Yani otuz beş yaşını geçen birine artık bunun bir ayağı çukurda, bir iki seneye ölür gözüyle bakılıyordu. Şu an sahip olduğumuz teknoloji sayesinde ömrümüz seksen doksan yıla kadar uzadı. Duruma böyle bakınca gelecekte ölümsüzlüğün formülünü bulmamız pek uzak bir ihtimal gibi durmuyor. Tüm bunları yapabilmek insanların elinde. Peki ama sonsuza kadar yaşamalı mıyız? Daha da önemlisi, bunu istiyor muyuz? Sınırsız enerji ve temiz bir çevre nanorobotlar sayesinde mümkün olabilir. Şu an enerji için güneşten faydalanabilen robotlar su kaynaklarını ve havayı temizleyebilirler. Dünyanın şu anki çevresel problemlerini düşündüğümüzde bu gelişmeler bir an önce gerçekleşse iyi olur. Dünyanın gelecekteki hali biraz üzücü. Ama çok da kötü sayılmaz. Dünyamız doğal felaketler sonucu ortadan kalkabilir veya doğal kaynakları bitirdiğimizden dolayı insanlığın sonu gelebilir. Her iki durumda da kendimiz için yeni bir gezegen bulmalıyız. Bunun için Mars iyi bir başlangıç. Bir başka yıldız sistemini yönetim altına almamız gerekebilir ve bunu yapmak için uzaylılarla işbirliğine gidebiliriz. Neden olmasın? Galaksiler ötesinde yaşayan canlıları görecek kadar uzun yaşamayabiliriz. Ama belki de insan-robot karışımı yaratıkların gündelik hayatta var olacağı çağı yakalayabiliriz. Yine bin yıl öncesini düşünürsek, bugün tasarlanan robotların o zamanki insanların hayal bile edemeyecekleri bir seviyeye ulaştığını görebilirsiniz.
Belki de robotların insan hayatına dahil olmaları sandığımız kadar korkutucu değildir. Işık hızında uzayda seyahat etmek belki de otobüse atlayıp işe gitmek kadar basitleşebilir. Tüm bu teknolojiler sonucu insan ömrü uzadığında kimse ölmediği için insan nüfusu artacaktır. Dünyanın toplam nüfusu her yıl yüzde bir nokta üç oranında artıyor ve bu sayı yüz yıl sonra iki katına çıkacak. Dünyada şu anki nüfusun yüz katı fazlasına yetecek kadar yer olsa da doğal kaynakların ihtiyaçları karşılayabileceği şüpheli. Bu durumda kaynağını havadan alan, ucuz yiyecek yaratabilecek teknolojiye ihtiyaç duyacağız. Tabii bu gelişmeler esnasında dünyayı uzaylılar istila edip insanları köleleştirebilir veya bir zombi salgını baş gösterebilir ya da ülkeler arası bir nükleer savaş çıkıp kendi kendimizi yok edebiliriz. Bu senaryolar Hollywood filmlerine ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Ben bugün sadece geleceğe pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmak istedim. Belki de içimizden biri bu hayal ettiğimiz geleceği görebilir. Eğer şu an o hayal ettiğimiz dünyadaysan ve oldukça imkansız ama bu videoyu o gelecekten izliyorsan sana bizden iki bin on yedi yılında yaşayan insanlardan selamlar.